Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma <laughs> hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle karpuzlu frozen ve karpuzlu sodalı frozen yapacağız. Malzememiz yarı karpuz, buzumuz ve sodamız var. İlk önce karpuzumu ekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi karpuzumu bir dakika çırpacağım. Evet arkadaşlar, şimdi buz ekleyeceğim. Şimdi çırpacağım. Allah! Evet arkadaşlar, tarihsiz bir oraydan sonra videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kıvam istediğim gibi oldu. Şimdi bardağıma koyacağım. Şimdi tadına bakacağım. Tadı enfes arkadaşlar, yaz gününde tam yapmalık. Şimdi öbür. Evet arkadaşlar, normalde içine şeker de atıyorlar. Ben doğal olması için atmadım. Dışarıda 15-20 liraya satıyorlar. Ben bir karpuzu 15 liraya aldım ve 10-15 bardak çıkartabilirim. Bu bardaklarla bardağa göre değişir. Şimdi annemin favorisi olan karpuzlu sodalı frozen yapacağım. İlk başta arkadaşlar, ilk frozen yaptığımız gibi yapacağız. Sonra kaşıkla sodayı karıştıracağız. Evet arkadaşlar, ben şimdi 15-20 saniye çırpacağım. Siz kıvamına göre ayarlarsınız. Evet arkadaşlar, şimdi buzlarımı ekleyeceğim.
Şimdi çırpacağım. Evet arkadaşlar, frozen'ımız hazır. Daha önce bahsettiğim gibi burası bizim köyümüz. Doğa ortamı muhteşem bir yer. Çamların altında. Bu sıcak günlerde size soğuk bir içecek yapmayı tercih ettim. İnşallah beğenmişsinizdir. Hafta sonu kuzenlerim geliyor. Onlara gülüyorum, eğleniyorum. Havuzuna bol bol su taşıyorum. Arılarla büyük bir imtihan yaşadım. Sokmasından değilim ama <laughs> alerjim olduğu için arkadaşlar benim için çok büyük bir problem yaşıyor. Hatta bize hafif rahat bıraksınlar diye kolları bir tuzak yaptık. Burada top oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Top oynarken de dedemin bir iki tane fıskiyesini kırmış olabilirim. Hatta bir kez bilerek kırmış olabilirim. Dengem bozuldu, üstüne bastım da. <laughs> O ayrı bir konu. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bu videoda bu kadar da görüşmek üzere. Sizi seviyorum.